Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerinin askere çağrılışı. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretleri, Nakşi tarikatındaki ders ve hizmetini durdurur. Bu ulu kişi, Hacı Muhammed Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerine hizmet etmeye ve tesbihlerini okumaya başlarlar. Aradan bir müddet geçer. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerinin ikinci bir askere çağrılma işi zuhur eder. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretleri askere gitmekle bedel verme arasında düşünüp sonunda bedel vermeye karar verir. Bu hazırlık işleri içinde Malatya şubesinden on beş gün kadar mühlet ister. Fakat Şeyhi Hacı Muhammed Baba Gaddesallahu Sırra Hazretleri, Hayri Baba Hazretlerinin bedel vermesine pek taraftar olmaz. Bu arada her nasılsa Malatya'da inzibat görevlisi Yüzbaşı Halit Bey, Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerine muber ve daima hasımhane hareketler içerisindedir. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerine karşı ezici sözler sarf etmesi, Hayri Baba Hazretlerini bir nevi bedel vermeye zorlar. Şubeden istemiş olduğu on beş veya yirmi gün mühlet biter. Sanki bu da yüzbaşının elinde bir koz gibi olur. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerine ya gel asker ol yahut da bedel ver diye baskısını artırdıkça artırır. Yüzbaşının bu şekildeki hareketlerini sevgili şeyhi Hacı Muhammed Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerine anlatır. İki defa yüzbaşıyı şikayette bulunur. Her iki şikayette de Hacı Muhammed Baba Gaddesallahu Sırra Hazretleri Hayri, sabret der. Üçüncü olarak yine Hayri Baba Hazretleri Hacı Muhammed Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerine yüzbaşıyı kendisini çok sıkıştırdığı için ya bedel vermek ya da asker olma hususunda bir danışma ve aynı zamanda yine yüzbaşıyı şikayet için gider.
Hacı Muhammed Baba Gaddesallahu Sırra Hazretleri çok celalli bir mürşitmiş. Bu konuşma üzerine celallenip, Hayri ne yapalım, beddua mı edelim der. Hayri Baba Hazretleri ne evet ne de hayır diye bir cevapta bulunmaz. Sükût etmesi evet manasına gelir. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerine, haydi git, bedel verme. Bedel verirsen seni evladı maneviyemden çıkarırım der. Hayri Baba Hazretleri yanından sükunetle izin isteyip ayrılır. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretleri olayı şöyle anlatarak devam ediyor. Şeyhim bana bedel verme dedi. Şubede askerliğe çağırıyor. Yüzbaşının şerrinden de çekiniyorum. O vaziyette üç veya dört gün geçti. Bizim Malatya'nın askeri birliği Diyarbakır'a bağlı olduğu için Diyarbakır Kolordu Komutanlığı'ndan Malatya'ya hemen Yüzbaşı Halit Bey mahiyetine bir takım asker alarak Tilkiyan belindeki falanca eşkıyanın hemen takibine çıksın diye acele bir telgraf gelir. Yüzbaşı da hemen bir takım askerle eşkıyanın takibine çıkar. Eşkıyalar yüzbaşıyı vurup öldürürler. Bir de baktım ki şubenin önü kalabalık. Askerlerde bir telaş var. Şubeye giren çıkan çok. Şubeden beni tanıyan bir asker yanıma geldi. Hayri Bey, eşkıyalar yüzbaşıyı öldürmüşler. Yarın şubeye gel, askerliğe başla der. Bu asker, yüzbaşının bana muber olduğunu ve onun yüzünden şubeye varamadığımı, şerrinden sakındığımı biliyordu. Ertesi gün şubeye varıp teslim oldum. Hayri Baba Gaddesallahu Sırra Hazretlerinin askerliği bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi iki mezuniyetiyle sona erer.